Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu dersimizde ters trigonometrik fonksiyonun soru çözümü başlayacağım. Şimdi arkadaşlar, soru çözümüne başlamadan önce size ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hatırlarsanız önceki videoda ters trigonometrik fonksiyonların konu anlatımı yapmıştık ve konu anlatımı yaparken hepinize verdiğim bir öneri vardı. Öneri neydi arkadaşlar? Ters trigonometrik fonksiyonu nerede görürsen gör isim vereceksin. Bütün ters trigonometrik fonksiyonlarının soru çözümü bunun üzerine dayanıyor arkadaşlar. Sakın unutmayın. Ters trigonometrik fonksiyonu nerede görürseniz görün isim vereceksiniz. O zaman hemen soru çözümü başlayalım. İlk soru. Kosinüs 2 açılım vermiş hatırlamayanlar için. Diyor ki bana kosinüs 2 çarpı arksin eksi kök 2 bölü 2 kaçtır? Öncelikle ne yaptım? Hemen ters trigonometrik fonksiyonu isim verdim. A olsun. Bu durumda sen artık ne arıyorsun? Cos 2a'yı. Keza bana onun açılımı yukarıda vermiş mi? Vermiş. Neymiş onun açılımı? 1 eksi 2 sinüs kare a. Tamam. Yani ben sin a'yı bulursam soru bitti mi? Bitti. Peki biz neye a dedik arkadaşlar? Arc sinüs eksi kök 2 bölü 2'ye a dedik. Eğer ki şu ikisini yer değiştirirsek ne oluyordu hatırlarsanız? Arc gidiyordu. Yerine sinüs fonksiyonu geliyordu. Bu durumda sin a'mız eksi kök 2 bölü 2 geldi. Alıp yerine yazarsak bu durumda 1 eksi 2 çarpı eksi kök 2 bölü 2'nin karesinden eksinin karesi artı yaptı. Kök 2'nin karesi 2, 2'nin karesi 4. 2 ile 4 sadeleşti. 1 kere var, 2 kere var. 2'ler de sadeleşti. 1 eksi 1'den cevabımız 0 geldi. İşte bu kadar arkadaşlar. Geçtim ikinci soruya. Unutmayın, hepsinin çözümü için söyleyeceğimiz şey aynı. Geldik buraya. Ne diyor bana? M eksi 1 bölü N2 vermiş. Böyle bir bilgi vermiş. Kosinüs arc tanjant m bölü n istiyor. Arkadaşlar hemen isim verin. Ama ben ilk önce kalemi değiştirmek istiyorum. Beğenmedim. Şurada arc tanjant m bölü n'ye bir isim verelim. Ne olsun? A olsun. O zaman ben artık kosinüs a'yı mı araştırıyorum? Kosinüs a'yı bulursam soru bitti. Bu arada arc tanjant m bölü n'ye a dediysek, arc tanjant m bölü n a ise x'ini yer değiştirirsem bu durumda tanjant a'mız da m bölü n geldi mi? Kesinlikle geldi. Yani biz burada m bölü n'yi bulursak iş bitti mi? Hemen hemen bitti gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki ifadelerde rasyonel sayılar çıkarma işlemi yok mu? Var. Hemen rasyonel sayılar çıkarma işlemi yaparsanız bakın m ile n'yi çarp 1'den çıkart. Bu durumda m çarpı n eksi 1 bölü n eşittir 2. Hatta içler dışlardan bu durumda m çarpı n eksi 1 2n geldi mi? Geldi. Aynı şeyi burada yapalım.
N ile M'yi çarp 1'den çıkart. Yine N çarpı M eksi 1 bölü M eşittir 3 bölü 2 mi geldi? Bakın dikkat edin. M çarpı N eksi 1 burada da var. N çarpı M eksi 1 burada var. O zaman ben burada M çarpı N eksi 1 ile eşitlersem bir şeyler çıkacak gibi duruyor. Arkadaşlar oran orantıda çapraz olanlar yer değiştirebiliyordu ya. O yüzden ben burada M'yi aldım, karşı tarafa attım. Atarsam otomatikman N çarpı M eksi 1. 3M bölü 2 geldi mi? Kesinlikle geldi. Aldım. Burada yerine yazdım. Yazarsam 3M bölü 2 eşittir 2N'den içler dışlar. Bu durumda 3M'miz 4N eşit geldi mi? Geldi. Benden ne istiyor? M bölü N'yi. Hemen çek M bölü N'yi. Nasıl çekeceksin? N'yi al bunun paydasını at. 3 al bunun paydasını at. Bu durumda M bölü N değerimiz de 4 bölü 3 geldi. N'yi aldım paydasını attım. 3 aldım paydasını attım. Orantıdaki çapraz işlemler arkadaşlar. Tamam mı? M bölü N'miz geldi. M bölü N geldiyse o zaman tanjant A geldi. Peki trigonometrik fonksiyonlardan bir tanesi verilip de diğeri isteniyorsa ne yapıyorduk? Dik üçgen çiz. Hemen gidiyorum dik üçgene. Çizdim o dik üçgene. Çizdim dik üçgene. Açımız ne? A açısı. Yerleştirdim A açısını. Tanjant neymiş? Karşı bölü komşudan 4 bölü 3'müş. O zaman 3, 4, 5 özel üçgene geldi. Benden neyi istiyor? Kosinüs A'yı. Komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5 geldi. İşte bu kadar. Geçtim bakalım 3. soruya. Arkadaşlar hep aynı şey, hep aynı şey, hep aynı şey. Ne yapacaksınız? İsim vereceksiniz. Ver abi x'i. Niye x verdim bu sefer? Sin 2x vermiş. Aynı olsun diye verdim. A ver, B ver fark etmeyecek. Sen buna x verince artık neye araştırıyorsun? Sin 2x'i. Sin 2x'i. Peki sin 2x'in açılımı ne? 2 çarpı sin x çarpı cos x. Yani sen sin x ile cos x'i bulursan soru bitti mi? Kesinlikle bitti. Peki sen buna x vererek eline ne geçti? Arc cos 4 bölü 5'i x olarak buldun. Peki x'i yer değiştirirse bu durumda arc gitti. Yerine kosinüs mü geldi? Kesinlikle evet. Kosinüs geldi. Kosinüs geldiyse sinüs nasıl bulacağım? Dik üçgen çiz. Trigonometrik fonksiyonlardan bir tanesi verilip diğeri isteniyorsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Dik üçgeni patlatıyorduk. Kosinüs komşu dik kenar bölü hipotenüsten 4 bölü 5 geldi. 3, 4, 5 özel üçgeninden de sinüsümüz neydi? Karşı dik kenar bölü hipotenüs. Bu durumda sinüsümüz 3 bölü 5, kosinüsümüz 4 bölü 5. Çarparsak cevabımız ne geldi? 24 bölü 25 geldi. İşte bu kadar. Geçtim. Arkadaşlar dilimde tüy bitti. Ne yapacaksınız? İsim vereceksiniz. Kime? Ters trigonometrik fonksiyona. Sen buna A dedin. Bunu A dediysen artık neye araştırıyorsun? Sin A'yı. Hemen bulalım sin A'yı. Nasıl bulacağız? Arc cos x A'ya eşit değil mi? Ben buradan x'ini yer değiştirirsem kosinüs A x gelmedi mi? Trigonometrik fonksiyonlardan bir tanesi verilmiş, diğeri isteniyor. Ne yapacaksın? Dik üçgen çizeceksin. Gittim dik üçgene. A'yı yerleştirdim. Dikkat edin, x'in paydasının gizli 1 var. Komşu bölü hipotenüs, bakın dikkat edin. O zaman A açısının komşusu x, hipotenüs 1. Pisagor yaparsanız burası da 1 eksi x karenin karekökü mü geldi?
Ne isteniyor benden? Sinüs A. A açısının karşı dik kenarı bölü hipotenüs. Bu durumda A açısının karşı dik kenarı 1 eksi x karenin karekökü. Hipotenüs bölü 1'den cevabımız 1 eksi x karenin karekökü gelmiş oldu. Geçtim, geçtim. Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi bakın bu soruda sadece az önce söylediğim şey bu soruda geçerli değil. Neden? Çünkü zaten bana bu soruda tersini istiyor. Ters fonksiyonu istiyor. Şimdi bilmiyorum hatırlıyor muyuz? Fonksiyonun tersini biz nasıl alıyorduk arkadaşlar? Nasıl alıyorduk hatırlıyor muyuz? Fonksiyon tersinde. Birinci ifade. Fx yerine y yaz. Yazdım. Arc sin x eksi 1 bölü 2 eşittir eksi 1. İkinci yargı neydi? X'i yalnız bırak. Nasıl yalnız bırakacağım? İlk önce bir ark'ı yalnız bırakayım da sonra x'i yalnız bırakırız. Eksi 1 aldım karşı tarafa attım. Y artı 1 eşittir arc sin x eksi 1 bölü 2 geldi. Kaldım burada. X'in yalnız kalması lazım. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu x'i yer değiştirse arc gidip de yerine sinüs gelmez mi? Kesinlikle gelir. Bu durumda x eksi 1 bölü 2 eşittir sinüs y artı 1 geldi. Ne yapacaktım? X'i yalnız bırakacaktım. O zaman içler dışlar 4 işlem yapıyorum. İçler dışlardan x eksi 1 eşittir 2 çarpı sinüs y artı 1. Eksi 1 de aldım. Karşı tarafa attım. Artı 1 yaptı. X eşittir 2 çarpı sinüs y artı 1 artı 1 geldi. Eksi 1'i karşı tarafa attık. X yalnız kaldı mı? Kaldı. X yalnız kaldıktan sonraki hamle neydi? Y yerine x yaz. X yerine fonksiyonun tersini yaz. Bu durumda f'in tersi x eşittir 2 çarpı sinüs x artı 1 artı 1 geldi. Bu kadar. Devam. Devam. Arkadaşlar öncelikle karşımızda dikkat edin bakın. Arktanjantı kendi kendine söylemiş. Kendi kendine söylemiş. Benim isim vermem gerek yok. Doğru mu? Şimdi ben şurada şu x'in yer değiştirirsem ark gidip yerine gelecek? Tanjant gelmeyecek mi? Bu durumda tanjant pi bölü 4 yani tanjant 45 neye eşit geldi? X eksi y bölü y'ye. Tan 45 kaç arkadaşlar? 1. 1 eşittir x eksi y bölü y'den. X eksi y bölü y'den. Paydasında gizli bir var. İçler dışlar yapsak y eşittir x eksi y gelecek. Eksi y'yi de karşı tarafa attım. 2y eşittir x geldi temiz. Şurada x gördüğümüz yere 2 yaz, 2y yazsak bu durumda. Ark kotanjant kök içerisinde 2y buradan 1y buradan 3y bölü. X'imiz neydi? 2y. 2y'den 1y çıktı. 1y kaldı. Y'ler gitti. Ark kotanjant kök 3 geldi. Bakın dikkat edin, bunun bir ismi yoktu. Hemen ben buna bir isim verdim. X'in yer değiştirdik. Bu durumda kotanjant A kök 3 geldi mi? Geldi. Arkadaşlar yer değiştirince ark'ın gidip yerine kotanjantın geldiğini biliyorsunuz. Peki kotanjant hangi bölge tanımlıydı? Birinci ve İkinci bölgede. Peki birinci bölgede kotanjantı kök 3 yapan açı değeri kaç? 30 derece. O zaman A cevabımız pi bölü 6 geldi. Peki A neydi arkadaşlar? Bizim istediğimiz ifadeydi. O zaman cevap pi bölü 6 gelmiş oldu. Bu kadar. Geldim buraya. Arkadaşlar tersi nerede görürseniz görün ne yapacaksınız? İsim vereceksiniz. Sakın unutmayın. Hemen ben bunu bir isim veriyorum. İsim verelim. Ne diyelim? Bir şey diyelim. A diyelim mesela. A diyelim, temiz olsun. Eksini yer değiştir. Yer değiştir. Bak fx vardı. Fx'i beğenmedim, A dedim. Sıkıntı yok. Sen bilirsin. Fx'ten de işlem yaparsın. Hiç problem yok. X'in yer değiştirirsek sinüs A eşittir. X eksi 1 bölü 4 geldi mi? Geldi. Peki sinüsün alabildiği değer aralığı neydi arkadaşlar? Eksi 1 ile 1 aralığı. Öyleyse x eksi 1 bölü 4'ün de değer aralığı eksi 1 ile 1. Çünkü sinüsle bu eşit. Ne yaptım? 4'leri attım diğer tarafa. Basit eşitsizlik. Eksi 4 küçük eşittir. X eksi 1 küçük eşittir 4. Eksi 1'leri diğer tarafa artı 1 olarak gönder. Eksi 3 küçük eşittir x küçük eşittir 5. Ne istiyor benden? X'in kaç farklı tam sayı değeri olduğunu söylüyor. 5'ten eksi 3'e kadar kaç tane tam sayı değeri olduğunu nasıl bulacağım? Son terimden ilk terimi çıkar, 1 ekle. 9 tane tam sayı değeri varmış. Geçtim. Geçtim. Geldim buraya. Dilimizde tüy bitti. Neye tüy bitmişti? Ters trigonometrik fonksiyona isim vereceksin abi. Gittim ben bunlara bir isim verdim. A olsun. Bak bu durumda hem arktan 3x hem de arc kotanjant 12x A eşit geldi. Arc tanjant 3x A ise yazalım. Arc tanjant 3x A ise x'i yer değiştirdim. Tanjant A 3x mi geldi arkadaşlar? Aynı şekilde arc kotanjant 12x A ise x'i yer değiştirdi. Kotanjant A'da 12x mi geldi? Arkadaşlar siz trigonometrik fonksiyonlardan biliyorsunuz ki tanjantla kotanjant açılar aynı olduğu zaman çarpım kaç? 1. Tanjant A neydi? 3x. Kotanjant A neydi? 12x. Öyleyse x'in çarpımı 1 yapıyorsa 1 eşittir 36x kareden. Her iki tarafı 36'ya böldüm. X kare eşittir 1 bölü 36 yaptı. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. Bu durumda ya da neyin karesi 1 bölü 36? Pozitif değer olarak tabi 1 bölü 6'nın. O zaman cevabımız 1 bölü 6 gelmiş oldu. Geldim 9. soruya. Yine bilmeyenler için toplam fark formülü hatırlatmış. Bu toplam fark formülü arkadaşlar. Ardından ters trigonometrik fonksiyonu gibi bir soru var. Ne yapacaktık? İsim ver. Bak isim ver. Ya şöyle bir şey var. Hani videoyu baştan sona bile izlemesen, ilk iki soruyu izlesen gerçekten bütün ters trigonometrik fonksiyonu yapabilirsin. Sadece isim ver abi. Bütün konu baştan aşağı bu. İsim ver. Ama dikkat et. Burada ayrı ayrı iki tane ters trigonometrik fonksiyon olduğu için buna A ver, buna B ver. Bu durumda arc tanjant 2 eşittir A ise yer değiştir. Tanjant A 2 mi geldi?
Arktan şurada yapalım. Arktan 1 eşittir B ise yer değiştir. Tanjant B kaç geldi? 1 geldi. Peki tanjantı 1 yapan açı değeri kaç arkadaşlar? Nerede? 3. bölge değil, 1. bölgede. Çünkü sen arktanın tanımlı olduğu bölgedesin. Hangi bölgeydi onlar? 1 ve 4'te hatırla. 1. bölgede tanjantın 1 olduğu açı değeri kaç? 45 derece. 45 derece, sen bunu biliyorsun. Doğru mu? Doğru. Şimdi o zaman B'miz geldi. B 45 dereceymiş. Pi bölü 4'ü yazdım. Tamam. O zaman benim bu durumda cos B ile sin B'yi bulmam gerek yok. Çünkü zaten B 45 derece çıktı. Yerine yapıştıracağım, soru bitecek. Geldik cos A ile sin A'ya. Neden bu arada arkadaşlar? Neden? Sorunun en başında söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. A ile B'yi yazdık ya. Ben artık neyi araştırıyorum? Kosinüs A artı B'yi araştırıyorum. Kosinüs A artı B'nin açılımı ne? Bu. O zaman sen buradakileri bulmak istiyorsun. Buradakileri bulman gerekiyor daha doğrusu. Ben de diyorum ki B'yi zaten bulduk. O zaman cos A ile sin A'yı bulsak soru bitti. Nereden bulacağım? Adam tanjantı vermiş abi. Trigonometrik fonksiyonlardan bir tanesi verilip diğeri isteniyorsa ne yapacaktın? Dik üçgene git. Dik üçgene git. A'yı yerleştirdin. Tanjant neydi? Karşı bölü komşu. Karşısı 2, komşusu 1. Hipotenüsüne geldi. Kök 5 geldi. Pisagor bilmeye gerek yok. Eğer ki iki dik kenar birbirinin iki katıysa hipotenüs ufak olanı kök 5 katıydı. Ne isteniyor? Sin A. Karşı dik kenar bölü hipotenüsten. Ne geldi sin A? 2 bölü kök 5. Kosinüs neydi? Komşu dik kenar bölü hipotenüs. Ne geldi o zaman? 1 bölü kök 5. Al şimdi hepsini yerine yaz. Kosinüs A. 1 bölü kök 5 çarpı kosinüs 45. Kaçtı arkadaşlar o? Kök 2 bölü 2. Eksi. Sinüs A. 2 bölü kök 5 çarpı sinüs B. B açısı 45 derece. Sin 45 kaçtı? Kök 2 bölü 2. Çarpıp toplarsak burası ne yaptı? Sol taraf kök 2 bölü 2 kök 5 yaptı. Sağ taraf 2 kök 2 bölü 2 kök 5 yaptı. Paydalar aynı, paydaları çıkar. Cevap eksi kök 2 bölü 2 kök 5 yapar. İstersen genişlet kök 5'te. Sıkıntı yok. Keyfine kalmış. Geçtim. Geldim son soruya arkadaşlar. Böyle bir üçgen vermiş bana. Diyor ki 2 tane AD DB eşit. DB bir kere 6'ymış, hemen yazdık. Bu arada BC de 6'ymış, onu da yazdık. Bak diğerine bakmadan hemen bakıyorum. İkizkenar bir tane dik üçgen geldi. O zaman bu açı 45, bu açı 45 derece olmak zorunda. Çocuklar ben bu soruya bir bilgi eklemeyi unutmuşum. Hemen eklemek istiyorum. Hemen eklemek istiyorum. Tanjant x artı y'nin açılımı bana burada lazım. Neydi o açılım? Toplam fark formülü. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Daha kanalda göstermediğim için yazmak zorundayım bunu. Evet. Bu bilgi soruya dahil. Tamam mı? 2 AD'de 6 ise AD'de 3 geldi mi? Geldi. Şimdi arkadaşlar o zaman bu mantıkta. Bu mantıkta. Ben şuradaki açıdan toplam farkı gösterirken göreceksiniz ki ben her zaman arkadaşlar tanjant çekmeyi severim. Ben bu açının tanjant çekiyorum ki zaten karşısı ve komşusu belli. Mantıklı olan o. Tamam mı? O zaman tanjant x artı 45'i çektim ben.
Çekersem. Bak dikkat et, bunun bir açılımı varmış. Ne yapmış adam burada? Y yerine 45 yazmamış mı? Sen de formülde yaz. Yazarsan tanjant x artı tanjant 45 kaç o? 1 bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant 45 1. Yazmaya gerek yok. Eşittir. X artı 45'in karşı dik kenarı 9, komşu dik kenarı 6. 9 bölü 6'dan 3 bölü 2 geldi. 3'leri sadeleştirdim. İçler dışlar yapıyorum. Bu durumda 2 tanjant x artı 2 eşittir. 3 eksi 3 tanjant x'ten attım bunu sol tarafa, 2'yi sağ tarafa. 5 tanjant x eşittir 1 geldi. Her iki tarafı 5'e bölüyorum. Bu durumda tanjant x değeri 1 bölü 5 geldi. Benden ne isteniyordu arkadaşlar? X açısı isteniyordu. O zaman x'in yerini değiştiriyorum ki x yalnız kalsın diye. X'in yerini değiştirirseniz tanjant gider. Yerine ne gelir? Arc tanjant fonksiyonu gelir. Bu durumda x açısı arktan 1 bölü 5 eşitmiş. Evet arkadaşlar, sizin için düzenlediğim 10 tane sorunun sonuna geldik. Yani açıkçası ters trigonometrik fonksiyonu anlatabildiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Ne yapıyorsunuz? Sadece isim veriyorsunuz ve geçiyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki konumuz sinüs kosinüs teoremleri ve alan olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.